Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi iki Y K S sınava başvuru kılavuzu yayınlandı. Önemli değişiklikler var. Biz de sizlere on soruda bunları aktarmaya çalışacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Birinci sorumuz, Y K S'de baraj puanı uygulamasının kaldırılması ne anlama geliyor? iki bin yirmi iki Y K S'den itibaren sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puan türlerinde sınav puanı hesaplanması için uygulanan yüz elli ve yüz seksen olan sınav barajı uygulaması kaldırıldı. Bu düzenlemeyle sınava giren ve puanı hesaplanan tüm adaylar üniversite tercihi yapabilecekler. İkinci olarak yerleştirme puanları nasıl belirlenecek? Bu seneden itibaren ilgili puan türlerinde sınav puanı hesaplanan tüm adaylar için ortaöğretim başarı puanı eklenerek yerleştirme puanı hesaplanacak. Üçüncü olarak hangi adayların T Y T ve A Y T sınav puanları hesaplanacak? T Y T sınav puanının hesaplanması için temel matematik testi veya Türkçe testinden sıfır nokta beş veya daha fazla ham puan şartı uygulanması devam edilecek. Dördüncü olarak özel yetenek sınavı ile öğrenci alan üniversite programlarına uygulama nasıl olacak? YÖK'ün düzenlemesinden önceki uygulamada özel yetenek sınavı ile öğrenci alan yükseköğretim programlarına başvurabilmek için de T Y T puanının hesaplanması gerekiyor. Bazı programlarda başarı sırası koşulu uygulaması ne durumda? Tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk, mimarlık, mühendislik ve öğretmenlik programlarını tercih edebilmek için gerekli olan en düşük başarı sırası koşulu uygulaması sürüyor. iki bin yirmi bir T Y T'de alınan iki yüz ve üzeri puanlar iki bin yirmi iki Y K S'de kullanılabilecek mi? iki bin yirmi bir T Y T puanı iki yüz ve üzeri olanlar istedikleri takdirde iki bin yirmi iki Y K S'nin hiçbir oturumuna girmeden iki bin yirmi bir T Y T puanını iki bin yirmi iki Y K S yerleştirmelerinde kullanabilecekler. Burada önemli bir ayrıntı var. Ancak bunun kullanılabilmesi için iki bin yirmi iki Y K S'ye başvuru yapmaları zorunlu olacak. Geçen yılki T Y T puanı iki yüz ve üzerinde olanlar özel yetenek sınavı sonucu üniversiteye yerleşmek isterlerse ne yapmaları gerekiyor? Bu durumda olup ilgili yükseköğretim kurumlarınca yapılacak özel yetenek sınavı sonucu yükseköğretim programına yerleşmek isteyen adayların da dönüştürülmüş puanlarının hesaplanabilmesi için iki bin yirmi iki Y K S'ye başvuru yapmaları gerekiyor. T Y T'de iki yüz ve üzeri puan uygulamasının bir sonraki yıl kullanılması mümkün mü? iki bin yirmi iki Y K S'den itibaren alınan T Y T iki yüz ve üzeri puanlar bir sonraki yıl kullanılamıyor. Dokuzuncu olarak Y K S'de sınav sürelerine ilişkin bir değişiklik var mı? Yükseköğretim Kurulu'nun yaptığı açıklamaya göre Y K S'nin ilk oturumu ve en çok adayın katıldığı T Y T'nin yüz otuz beş dakika olan sınav süresi otuz dakika arttırılarak yüz altmış beş dakika olarak uygulanacak. İkinci oturum olan A Y T daha önceki yıllarda olduğu gibi yüz seksen dakika, üçüncü oturum olan yabancı dil testi de yüz yirmi dakika olarak uygulanacak. Son olarak iki bin yirmi iki Y K S için nasıl başvuru yapılacak? on sekiz on dokuz Haziran'da yapılacak iki bin yirmi iki Y K S başvuru kılavuzu Ö S Y M nokta gov nokta t r sitesinden yayınlandı. Başvurular yedi Mart'a kadar Ö S Y M'nin aday işlemleri internet adresinden veya Ö S Y M aday işlemleri mobil uygulamasından yapılabilecek. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Sınava katılacak bütün adaylara başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.